Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Selat ve selam, peygamberlerin en şereflisi Muhammed bin Abdullah'a, onun tertemiz ailesine, pak, şerefli ve seçkin sahabelerine olsun. Rabbimiz Allah Subhanehu ve Teala şöyle buyurmaktadır. Topluca hepiniz Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve ayrılmayın. Ali İmran Suresi 103. ayet. Başka bir ayette Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala şöyle buyurmaktadır. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa eren onlardır. Ali İmran Suresi 104. ayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cemaat rahmettir, tefrika, ayrılık çıkarma ise azaptır. Ahmet bin Hanbel, Müsned 4 Taksim 145. Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin buyruğu gereği bizler de yaklaşık bir yıldır açmış olduğumuz kadınlar ve erkekler grupları ile cemaat olma yolunda ilerliyoruz. Elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin yarattığı en kıymetli varlık insandır. İnsanın bu değerini koruyabilmesi ve devam ettirebilmesi ancak ilim ile mümkündür. İyiliğe de kötülüğe de eğilimli olan insan ilim sayesinde kötülüklerden uzak kalıp iyiliğe yönelecektir. Allah Tebareke ve Teala'nın razı olacağı bir hayat yaşayacaktır. Kıymetli Müslümler, her şeyi en iyi bilen, alim ve hakim olan Yüce Rabbimiz bize ilmi farz kılmıştır. İlimle meşgul olmayı ibadet saymıştır. Bizi ve toplumu rahata kavuşturacak, huzura eriştirecek her türlü imkan ilimle elde edilebilmektedir. Teknolojik gelişmeler ilmi çalışmaların meyvesidir. Bütün yenilikler ilmi gayretler sonunda elde edilmektedir. İlim ve ilim sahiplerinin dinimizde önemli bir yeri vardır. Zira Rabbimiz Allah Subhanehu ve Teala şöyle buyurmaktadır. De ki, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Zümer suresi 9. ayet. Buyururken ilimle meşgul olanların üstünlüğünü dile getirmiştir. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam da bir sahabenin şahsında bizlere öğüt vererek ya öğreten, ya öğrenen, ya dinleyen veya ilmi seven ol. Fakat beşincisi olma, helak olursun.
Fethül Kebir 1 Taksim 204 derken ilmin ve ilimle meşgul olmanın önemine vurgu yapmıştır. Değerli kardeşlerim, ilk emri oku, Alak suresi 1. ayet olan dinimiz öğrenme konusunda kadın ve erkeği ayırt etmeksizin ikisine de aynı sorumluluğu yüklemiştir. Eğitimin ilk aşamasını ve belki de en önemli temel yapısını kadın gerçekleştirmektedir. Erkeği eğittiğimiz zaman bir kişi, kadını eğittiğimiz zaman bir aileyi, bir toplumu eğitmiş oluruz. Bu yönüyle kadınlar insanlık tarihinin mimarları ve aile yuvasının da ilk öğretmenleridir. İnsanlığın ihtiyaç duyduğu nesilleri yetiştirecek olan kadının ilim öğrenmesi daha da büyük önem arz etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ilim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farzdır. İbn-i Mace Mukaddime 17 sözleri de bu konuda bize ışık tutmaktadır. Ebu Said el-Hudri rivayet ediyor. Bir kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek şöyle dedi. Ya Resulullah, sohbetinizi dinlemek için erkeklerden bize fırsat kalmıyor. Her zaman huzurunuzda onlar bulunuyor ve onlar öğreniyorlar. Müsait zamanınızda bize de bir gün ayırın, o gün gelelim, Allah'ın size bildirdiğinden bize de öğretin. Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatu vesselam falan günde falan yerde toplanın buyurarak sohbet için belirli bir gün ayırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem belirlenen günde hanımların bulunduğu yere geldi ve Allah'ın kendisine öğrettiğinden kadınlara anlattı ve şöyle buyurdu. İçinizden hiçbir kadın yoktur ki çocuklarından 3 tanesini kendinden önce ahirete göndersin de onlar kendisiyle cehennem arasında bir engel olmasın. Onlardan bir kadın, iki çocuk da öyle değil mi diye sordu. Resulullah aleyhissalatu vesselam iki defa tekrarlayarak ikisi için de öyledir buyurdu. Buhari İtisam 9, İlim 35. Hadisin şerhinde peygamberimize müracaat eden kadının Esma binti Yezid olduğu rivayet edilir. Umdetül Kari 25 Taksim 48. İbn Hacer bu hadis-i şerifin açıklamasında şu hükme de dikkat çeker. Bu hadis sahabi kadınların dinlerini öğrenmek için gösterdikleri hırsı ve ciddiyeti gösterdiği gibi hanımlara dini meseleleri öğretmek için belli bir zaman tayin etmenin caiz olduğunu gösterir. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma rivayet ediyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitte vaaz verdikten sonra kadınlara duyuramadım zannıyla yanında Bilal olduğu halde erkek saflarından çıktı, kadınların tarafına geçti ve kadınlara vaaz ederek onlara sadaka vermeyi emretti. Buhari İlim 32. Allah Subhanehu ve Teala Ahzab suresi 53. ayette şöyle buyurdu. Ey iman edenler! Peygamberin hanımlarından bir şey istediğiniz zaman perde arkasından isteyin. Böyle davranmanız hem sizin kalpleriniz hem de onların kalpleri için daha temizdir. Bu naslardan anlaşılıyor ki 1. İlim erkek kadar kadına da farzdır. 2. Kadın ilmi İslami daire içerisinde bir erkekten de alabilir. 3. Kadının ilmi alırken perde arkasından alması onun için daha hayırlı olandır. Kıymetli kardeşlerim, peki bunları yaparken nasıl bir usul izliyoruz? Öncelikle haftalık okuma dersleri veriyoruz. Bu derslerden haftalık her pazar günü sınav yapıyoruz. Örnek olarak belirlediğimiz kitapları ya PDF olarak veriyoruz ya da imkan dahilinde onlara hediye gönderiyoruz. Ve bu kitaplardan haftalık belli konu ve sayfalardan sorumlu oluyorlar. Sınav sonucunda ilme teşvik etmek amacıyla kadınlar ve erkeklerden derece yapmış kardeşlerimize de kitap ve benzeri hediyelerimiz oluyor. Bizler Allah Subhanehu ve Teala'nın tevhid dini olan İslam'a acizane böyle hizmet ederek bu davanın erleri olmak istiyoruz. Bizler bu yolda çoğu birbirini hiç görmemiş, hatta sesini dahi duymamış muvahhid kadınlar ve erkekleriz. Ashab-ı Tevhid hanımlar ve erkekler gruplarına katılmak isteyenler öncelikle şunları bilerek bizlere başvurabilirler. Bizler taassup ehli değiliz. Yani herhangi bir hoca ya da cemaate körü körüne bağlılığımız yoktur. Bizler Kur'an ve sünnete ittiba eden, sahabe ve selef alimlerinin yolunu takip eden Müslümleriz. Bizler sofi değiliz, nurcu değiliz, sufi değiliz, tarikat ehli değiliz, demokrat, laik, kemalist hiç değiliz. Türkçü, Kürtçü, Zazacı, Arapçı yani ırkçı da değiliz. Tağutları reddederiz, Allah Azze ve Celle'ye iman ederiz. Dolayısıyla Tağutlara memurluk ve askerlik yapmayız. Çocuklarımızı onların okullarına göndermeyiz. Onların mahkemelerine muhakeme olmayız. Onların nikahlarını kabul etmeyiz. Zaruret yani ikrah durumu dışında bunları yapanlardan da beri oluruz. Kişi imanın en zayıf haliyle de olsa kalbiyle bunlara buğz etmek zorundadır. Kur'an mahluk değildir. Kur'an Allah Azze ve Celle'nin kelamıdır. Allah Azze ve Celle göktedir. Arşa istiva etmiştir. Keyfiyetini bilmeyiz. Allah Subhanehu ve Teala zatıyla arşa istiva etmiştir. İlmiyle her şeyi kuşatmıştır. İslam'ın alametleri yere ve zamana göre değişebilir. Farklılık arz edebilir. Günümüzde namaz ya da La ilahe illallah demek İslam'ın alameti değildir. Çünkü bunları en azılı demokratlar, laikler, kemalistler yani müşrikler de yapmaktadır. Dolayısıyla günümüz İslam alameti tüm tağutları reddetmek, şirkin her türlüsünden beri olmak ve Allah Azze ve Celle'ye tevhid ile iman etmektir. Kıymetli kardeşlerim, bunları kabul ediyorsanız buyurun siz de gelin ashab-ı tevhid sosyal mescitlerimize katılın, bize kardeş olun ve bu davada bizlere yoldaş olun biiznillah. Allah Subhanehu ve Teala bizleri hakka isabet eden razı olduğu kullarından eylesin. Amin. Allahümme amin.